Selamünaleyküm arkadaşlar. Penceremin önüne kuş yuva yapmıştı, yumurtladı. Evet, bugün cücük çıkardı. Küçük civcivimiz var. Yumurt, iki tane yumurtası vardı. Bir tanesini çıkardı. Biraz üzerinden kalkmıştı. Hemen çekim yaptım arkadaşlar. Küçük civcivimizi görüyorsunuz herhalde. Annesi altına aldı onu. Biraz su verdim. Yanına yaklaşınca bazen korkuyor benden, kaçıyor.
Likey.
Hemen kaçtı, korktu benden. Neyse gelir inşallah. Ay geldi. Pencereyi kapattım, içeri geçtim, geldi. Baba da dışarıdan
Arama.
gözetliyor. Erkek kuş ağzında yem getirip besliyor. Artık ne buluyorsa dışarıdan ağzına alıp besliyor. Neyse ki geldi artık. Yine de tedirgin bana bakıyor. Yine kaçtı. Korkuyor benden. Ama böyle cana yakın, bize yakın. Yine geldi. Bazen acıkıyor galiba. Erkek kuşun yanına gidiyor. Orada o da bunu besliyor. Bu da civcivi besliyor arkadaşlar. Çok güzeller, tatlılar. İkinci yumurtasını da bir gün, iki gün sonra çıkarır. Ama bazı kuşlar, kar, kargalar pusuda bekliyor. Hemen bir fırsat bulsa gelip kuşu kaçıracak. Biraz yanına yaklaştığım zaman bana kanat çarpıyor. Yine kaçtı. Neyse bize alıştı, gidip geri, tekrar geri geliyor.
Ay çok tatlı. Ay civcivim. Diğeri de çıkarsa kanatlarına kadar bakacağım onlara.